Merhaba sevgili Hava Grubu arkadaşlarım. Uzun bir aradan sonra tekrardan karşınızdayım. Ben Ester. Duygusal hayat değerlendirmesiyle kaldığımız yerden devam edelim istiyorum. Mayıs ayını değerlendireceğiz. Geçmişte yaptığımız gibi yine 3 gruba bölerek yorumlamamı gerçekleştireceğim. Öncelikle evli olan sevgili hava grubu arkadaşlarımla başlayayım istiyorum. Evet, Mayıs ayının ilk yarısını sevgili hava grubu arkadaşlarım için değerlendirecek olursak evli olan, şunu görmekteyiz. Aslında Mayıs ayının ilk yarısında yakın geçmişte beklediğiniz eşinizden veya evliliğinizin gidişatı ile ilgili bir durumdan da bahsediyor olabilir burada kart bize. Bir beklentinin, bir talebin gerçekleşemeyeceği gözüküyor ama bu sizde biraz ya geçmişte de böyle oldu, şimdi de böyle oluyor, hep böyle mi gidecek gibi bir ruh haline evrilecek. Hayal kırıklığı diyebilir miyiz? Deriz ama yani sanki böyle tekrar tekrar eden bir hayal kırıklığı gibi bir yansıması var sizde. Özellikle Mayıs ayının ilk yarısında biraz da duygusal gözüküyorsunuz. Buraya dikkat etmek lazım. Yani bazı şeyleri anlamlandırırken, değerlendirirken fazlaca duygusalsınız, fazlaca anlam yüklüyorsunuz gibi gözüküyor. Bu noktada yaşadığınız hayal kırıklığı veya bir beklentinin karşılanmaması durumu size aslında evet belki biraz böyle enerjinin düşmesine sebebiyet verebilir ama bu durumun geçici olduğunu da müjdelemek isterim. Çünkü Mayıs ayının ikinci yarısına baktığımızda evli olan hava grubu arkadaşlarım için aslında evlilikleriyle ilgili, beklentileriyle ilgili mücadele etme enerjisi de söz konusu. Yani bu bende biraz şöyle bir açıklama yapmama itti. Sanki böyle sevgili hava grubu arkadaşlarım aslında Mayıs ayının ilk yarısında böyle düşüyorlar. Sonra düştükleri yerden daha güçlü bir şekilde kalkıyorlar. Özellikle evlilikleriyle ilgili, eşleriyle ilgili bir sorunu bile aslında bu noktada çözme enerjisiyle bir nevi yükseliyorlar diyebiliriz. O yüzden Mayıs ayının evet ilk yarısı birazcık böyle hayal kırıklığı içerisinde olsa da ikinci yarıya baktığımızda dinamik bir yapı görüyoruz. Tabii ki bu evlilikten, eşten, İstediğiniz, beklediğiniz bazı şeylerle ilgili ona istediğim şeyi veya beklentide olduğum şeyi şöyle ifade edeceğim. Böyle olmadı, bu sefer şöyle deneyeceğim gibi yeni yolların da, yeni çözüm yollarının da bulunacağını aslında bize gösteriyor. Evet, geçelim ilişkisi olan sevgili hava grubu arkadaşlarıma. Şimdi Mayıs ayının ilk yarısı ilişkisi olan sevgili hava grubu arkadaşlarım için aslında biraz birçok şeyle uğraşma gibi bir yapı sergiliyor. Yani ilişkiyle ilgili Mayıs ayının ilk yarısında hem iyi şeyler de var, hem bununla <laughs> beraber kötü şeyler de var. Yani sorunlar da var ama yeni güzel gelişmeler de var. Biraz karmaşık bir yapı var yani. Yani partnerden istediğiniz bazı şeyleri alacaksınız. Belki ilişkideki iletişim iyi gidecek ama ufak tefek bazı sorunlar da yaşanacak gibi dalgalı seyrediyor dersek daha doğru olur. Ama özellikle ikinci yarıya baktığımızda ilişkisi olan sevgili hava grubu arkadaşlarım için aslında ilişkinin ilk zamanlarına dönme gibi bir yapı var. Yani bu siz hemen <laughs> belirtelim, korkutmasın. Şöyle bir şey, ilişkinin ilk böyle cicim ayları derler ya, o aylarına dönme, güzel bir enerji söz konusu. İkinci yarıda özellikle o ilişkide olduğunuz için, o insanla beraber olduğunuz için kendinizi değerli ve mutlu hissedeceksiniz. Aslında ilk yarı da güzel ama ilk yarıda da ufak tefek sorunlar var. Bazı beklenmedik küçük olumsuz durumlar var. Bundan kaynaklı ilişkinin iyi gidip gitmediğini yorumlayamıyor gibi gözüküyorsunuz ama ikinci yarıya baktığımızda iyi ki ben bu insanlayım, iyi ki bu ilişkideyim dediğiniz gözüküyor. Tabii ki bu bir noktada şunu da gösteriyor bize. İlişkide ilk başlarda yaptığınız bazı aktivitelerin tekrarlanması gibi bir yorum da yapabiliriz. Bu genel bir yorum olduğu için özellikle herkese hitap edebilmesi açısından kesinlikle böyle olacak demek yanlış olur. Ama ilişkinin özellikle pozitife döndüğü, tatmin olma duygusunun yer aldığı Mayıs ayı ikinci yarısı karşımızda ilişkisi olan hava grubu arkadaşlarım için. Geçelim yalnızlara, yalnız hava grubu arkadaşlarıma. Öncelikle Mayıs ayının ilk yarısı biraz böyle sosyal hayat ağırlıklı. Özellikle ne kadar pandemi sürecinde olsak da belki iletişim ağırlıklı dersek daha doğru olur. İşte telefonla veya sosyal medya aracılığıyla. Duygusal hayatta özellikle beraberliği olmayan, yalnız olan hava grubu arkadaşlarım için ilk yarıda biraz böyle arkadaşlarla vakit geçirme, duygusal hayatın o yönde tatmini söz konusu. İkinci yarıya geldiğimizde ise yalnız olan hava grubu arkadaşlarım için Ne istediğini çözme. Bu önemli bir nokta. Yani bir insanın ilişkide ne beklediğini, nasıl bir partner istediğini çözmesi aslında yolun yarısına gelmesi gibi bir şey bence. Bir aydınlanma durumu söz konusu. Bu tabii ki sevgili hava grubu arkadaşlarım için aslında ben ne istiyorum, ne bekliyorum? Burada beraberinde de bir rahatlamayı getirecek. Çünkü geçmişi değerlendirip evet ben geçmişte şu ilişkiyi yapamadım çünkü bunun temel sebebi benim beklentim şuydu gibi. Hani aynayı bir kendimize çevirme durumu aslında. Bununla beraber ne kadar genel bir yorum olsa da özellikle bazı hava grubu arkadaşlarım için şunu söyleyebilirim. Özellikle Mayıs ayının ikinci yarısında bir fark edilme durumu da söz konusudur. Yani olası bir partner durumu veya bir ilişki başlangıcı noktası da evet söz konusu olabilir mi? Olabilir. Ama bu dediğim ikinci yarı itibariyle bir insanı fark edebilirsiniz. Bir kişi sizi fark edebilir. Fark edilme durumu karşı cins tarafından söz konusu olacak gibi gözüküyor. Evet, gördüklerim bunlardı. Umarım beğenmişsinizdir. Önümüzdeki ay çok daha güzel haberlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.